Edit Gamer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Anıl.
Ben Efe.
Arkadaşlar bugün size bir önceki videomda dediğim gibi PES oynamıştık hatta hatırladıysanız.
Evet.
Torrentoyunindir.com'dan indirdiğimiz WWE 2K15 oyununu yani SmackDown Raw 2010 2015 oyununu oynayacağız yani inceleyeceğiz.
Oynayacağız. İnceleyeceğiz.
Arkadaşlar bu arada Efe'nin bir mazereti olacak.
Ya arkadaşlar şimdi ben bugün şimdi elimi kestim. O yüzden yani elimi kestim, yardım.
Evet, elini kesti arkadaşlar.
O yüzden elimi sargıya aldılar, dikiş attılar. O yüzden ben biraz kötü oynayabilirim. Beni şey görün.
Hazır görünüyor.
Mağdur.
Evet arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar oyunun menü grafiği öncekilerine göre, önceki SmackDown'a göre, WWE'ye göre çok güzel olmuş. Bence o görüntü kalitesi falan çok bayağı düzeltilmiş arkadaşlar.
2K12'den falan iyi olmuş.
Evet, çok güzel yapmışlar. Yapımcılarını tebrik ediyoruz. Çeşitli çeşitli özellikler getirmişler. Bunun içinde örneğin multiplayer eskiden yoktu ama şimdi yapmışlar.
Yani online.
Çok iyi bir şey bence.
Hatta gösterelim.
Online. Arkadaşlar bakın şimdi onları göstereceğiz Efe.
Tamam.
Arkadaşlar kariyer yapabiliyorsunuz kendinize. Oyuncularınızı yapabiliyorsunuz. Takım kurabiliyorsunuz. Öncekinde sadece oyuncu yapabiliyordunuz ve normal ligi alabiliyorsunuz. Bunda kendi liginizi de oluşturabiliyorsunuz. Buradan işte böyle çeşitli çeşitli turnuvalara katılıp, ama multiplayer değil bu. Katılıp oradan kupalar alıp birinciliğe yükselebiliyorsunuz. İşte Superstar Movie Set, Community Creations, Community Creations and Trains'ı bunlar var.
Community Creation.
Online var arkadaşlar. Öncelikle bunu da gösterelim bir. Online'a bağlanmak için ayarlarını yapmanız lazım.
İstediğiniz.
Arkadaşlar menü dediğimiz gibi çok güzel. Özellikler falan da çok güzel. Hele ki biz Efe ile baktık, oyunu oynamıştık.
Evet.
Oyun kalitesi ayrı bir güzel.
Arada bir alıştık yalnız oyuna da.
Arada bir evet alıştık da arada bir arkadaşlar kusura bakmayın oyun kasabiliyor. Videoda da biraz kasacaktır eminim.
Evet.
Ama oyunu siz beğenirseniz torrentoyunindir.com'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe yaması da var bunun arkadaşlar. Onu da indirebilirsiniz. Biz şimdi Türkçe yama indirmeyi unuttuk. Kusura bakmayın. Biz sizin için zaten daha ayrıntılı oynamak için indireceğiz arkadaşlar onu. Şimdi maça bir geçelim mi?
Evet. Sırf sizin için.
Maça geçelim bir.
Bir de arkadaşlar bizim bundan sonra cezalı oyunlarımızla devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar cezalı oyunlar da yapacağız.
10'a 10 yapalım.
Bence takımla oynayalım. Çünkü ben zorlandığımda elim ağrıyor.
Tamam, takımla oynayalım.
Zorlandığımda sana veririm.
Efe ile ben aynı takımda olacağız arkadaşlar. Çok kısa bir yani çok kısa bir roundluk bir yapalım arkadaşlar.
Taktiğim.
Tag team'e geliyoruz. Arkadaşlar özel ben Rey Mysterio olmak istiyorum. 2P benim. Seçtim ben Rey Mysterio'yu.
Ben de ne olayım biliyor musunuz?
John Cena olacakmış herhalde.
John Cena mı? Ya.
Arkadaşlar bir de şunu bize belirttik. Örneğin Rey Mysterio'nun resmi gerçek. Undertaker'ın resmini animasyon yapmışlar arkadaşlar.
Aha.
Bakın Undertaker animasyon olmuş. Rey Mysterio gerçek.
Şurada.
Bunu neden olduğunu bilemiyoruz. Onu yani bu Undertaker'ı seç Efe sen.
Hatta ben sizin için
Ben Rey Mysterio'yu seçtim arkadaşlar.
ben Undertaker olayım. Arena'yı seçelim bence.
Şimdi
Arena'yı seçelim.
biz şimdi diğer yapacağımız oyuncuları seçelim. Mark Henry'yi seçelim.
Bir de şu Kane'i seç. Kane.
Bir de Kane'i seçelim arkadaşlar. Şimdi arenamızı da seçelim arkadaşlar.
Kane de zor ya.
Öncekinde sadece SmackDown Arena vardı. Raw Arena vardı. Şimdi Şampiyon Arena, Hell in Cell, Survivor serisinden SummerSlam.
Şampiyon oynayalım. Biz şampiyon oynayalım.
Şampiyon oynamak istiyoruz biz arkadaşlar. Gece şampiyonluğu.
Night of Champions.
Umarım oyunu beğenirseniz ben size torrent'i göstermiştim.
Champion.
Oradan torrentoyunindir.com'dan indirebilirsiniz arkadaşlar bunu. Ben size gösterdim zaten. Bizim bir videomuzda vardı zaten. Torrent nasıl indirilir, nasıl kurulur, nasıl kullanılır.
Evet. Maçı bitirene kadar oynayalım diyorum ben.
Maçı bitirene kadar oynayalım.
Eğlenceli olur.
Evet. Girişleri arkadaşlar bakın biraz kasmaya başladı arkadan video çektiğimiz için.
Ben geçiyorum.
Biraz geçiyoruz.
Of.
Bazen arkadaşlar çalışmayı durdurdu diyebilir.
Zor oynanıyor ya.
Çünkü o oyun bazen hata verebiliyor. Şu an bilgisayarda çok yüklü programlar var.
Almaya başladı.
Undertaker geç. Arkadaşlar oyun güzel yani, biz beğendik. Grafiksel olarak gerçekten çok gerçekçi yapmışlar.
Bir de orada
Seyirciler eskiden sadece karton gibi gözüküyorlardı. Şimdi böyle hareket ediyorlar.
biz bunu
Bakın gerçekten grafikler falan mükemmel.
indirirseniz arkadaşlar televizyona bağlamanızı da öneririz.
Evet, televizyondan daha bir şık oluyor arkadaşlar.
Gerçekçi, çok gerçekçi.
Biraz kasacaktır arkadaşlar. Kusura bakmayın sizin bilgisayarınızdan.
Hatta şimdiden kasıyor yani.
Şimdiden kasmaya başladı biraz. Evet arkadaşlar bakın kasıyor biraz.
Ah. Sen bence bana takma. Ben biraz şey yapayım.
Evet arkadaşlar bakın.
Aa, bence sen bunu bana ver.
Oynanış tuşları biraz iyi zorlanıyorsunuz. Bakın şimdi. Tuttum.
Ve
Attım ve ikinci hamle. Bakın vurdum, olmadı.
hadi.
Zorluk seviyesi de bayağı yükseltilmiş arkadaşlar. O anlamdan da iyi.
Yani tuş edemiyorsun. Uf.
Of, çok fena bir hareket yaptık.
Adamı bitirdin ya sen.
Tak, dediğim gibi tuş kombinasyonları falan çok değiştirilmiş, zorlaştırılmış. Hakemi bile dövebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ittim hakemi, hakem uçtu.
O anlamda çok iyi oldu.
Hakem hatta yere düştü.
Oo, bu hareket de sizin için gelsin.
Bu hareket yani. Hakemle birlikte aşağı atıyoruz yani.
Bakın bu arada buradaki şu harekete bayılıyorum ben. Bakın şu 619 falan kendisi yapıyor.
619 falan da var.
Eskiden siz bakın bu harekete bayılıyorum.
Şu.
Çaktım. Arkadaşlar kusura bakmayın, kasıyor. İleride inşallah kasmayan çekebiliriz. Çünkü şu an bilgisayar biraz yüklü.
Sen bana el çaksana ya. Biraz ben oynayayım.
Arkadaşlar istediğiniz oyunun ismini yazın. Biz size indirip oynayalım arkadaşlar. Ah, in şuradan, in in.
Tamam sen oyna. Oyna sen oyna. Gelsin üstüne atla sen. Yani benim için bir sıkıntı yok. Oyna sen. Bas bas V'ye bas V'ye.
Bakın böyle vuruyor.
Q'ya bas. F F F F F.
Bakın arkadaşlar çok
Olmadı. Olmadı bu ya. Gir Undertaker ya.
vur. Vur Efe, vur Efe.
Ya ben girmeye çalışıyorum da.
Arkadaşlar zorluk seviyesi bayağı yükseltilmiş. Kusura bakmayın. Dediğim gibi kasıyor. Normalde bizde hiç kasmazdı da video çektiğimiz için. Of, çok kötü bir hareket ya.
Aha geliyorum ben alacağım.
Vur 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 vur. Vur ona, vur bir tane vur. Efe köşeye git, köşeye köşeye. Köşeye git hemen.
Köşedeyim. Şöyle. Adam öldürdü zaten yani yaptı yapacağını.
Çok fena vurdu bakın. Yani bayağı zorlu bir oyun.
Şuna bir tane vursam mı?
F tuşunu gösteriyor arkadaşlar.
Ha vuruyorum yemin ederim. Öldüreceğim lan seni.
Vur, evet, kalk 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 Rey kalk.
Sen kalk sen kalk ona bir tane vur. Ben tutuyorum. Ben kolay yani. Evet. Bak bak bak. Of.
Ne git. Arkadaşlar oyun biraz zorlu dediğim gibi.
Evet.
Oyun böyle zorlu. Kusura bakmayın, bir kasıyor dediğim gibi. Arkadaşlar bir de bu hareketler falan kombinasyonları da çok geliştirilmiş. O anlamdan çok iyi bakın. Hop vurdum.
Aynen ya.
Bu hareket de çok güzeldi.
Oho.
Şimdi ben tek yapayım. Tek yapayım gelsin.
Sen bana el çaksana be.
Bir de arkadaşlar şu güzelliği var. Ya pardon, şu kötülüğü var, güzellik dedim. Dışarıdan eskisinde dışarıdan başka bir maddeyle vurunca adamı gücünü yarıya indirebiliyorsunuz ama arkadaşlar bunu da yabancı bir maddeyle vurunca rakip takım sizi yeniyor.
Sen Kane'i öldür. Sen Kane'i öldür.
Şimdi ben size bunun örneğini göstereyim arkadaşlar.
Ya biraz zor oynuyorum dediğim gibi ya. Oyun zor.
Hadi in Rey, in Rey, in Rey.
Yok yok.
Bakın arkadaşlar aşağı indim. Şimdi ben Kane'in ağzını burnunu düzlemeye gidiyorum.
Kalk ayağa. Aferin koçum. Al şuna bir. Al vur oğlum. Aferin koçum benim.
Ya bir de
Arkadaşlar istediğiniz oyunun ismini yazın.
uf.
Biz size hemen o bir gün içerisinde döneceğiz. İstediğiniz oyunun ismini yazın ki biz de oyunu indirelim ve
O bana ne yaptı ya?
bakın çok. Şimdi ben size yabancı maddeyle nasıl vuruluyor onu göstereyim ve karşı takım yensin, videoyu da bitirelim. Evet bakın böyle oyun. Ya grafiksel olarak çok güzel.
Merdiveni al.
Ağır çekim modu var arkadaşlar. Ağır çekimde hareketler yapıyorsunuz. Bakın of çok fena vurdum orada. Bakın spikerlerin oradaki her şeyi dağıtabiliyorsunuz. Koş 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 Rey koş.
Ya ben tam oynayamıyorum ya. Undertaker biraz güçsüz.
Bakın şimdi arkadaşlar yabancı maddeyle vurayım. Bakın ben şimdi size göstereyim.
Q'ya bas.
Q'ya bastım. Aldım. Bakın şimdi Kane'i döveceğim. Bakın şimdi gelin göstereyim size.
Buradan vuracaksın. Zaten beni tuş ediyor ya.
Bakın şimdi Efe'yi tuş ediyor.
Ama ben izin verir miyim? Vermem tabii.
Tuş etmek için zorlaşıyor arkadaşlar. Öyle göründüğüne bakmayın. Gittikçe o kırmızı çizgi inceliyor ve ona denk getirmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bakın yabancı maddeyle vurayım arkadaşlar. Görün. Ah, yanlış oldu.
Aa. Evet Under'ım. Undertaker hadi oğlum. Of koçum benim. Ben bunu bir tuş etmeyi deneyeyim mi?
İçeri giriyorum arkadaşlar. Onu alıp adamın kafaya indireceğim şimdi.
Arkadaşlar dediğim gibi kötü oynuyorum çünkü elim sarılı.
Ya Rey ne yapıyorsun? Aa kasıyor ama var ya çok pis hem de.
Ben şunu alayım da adama vurayım ya.
Dur bekle ben alacağım onu. Bekle bekle bekle.
Ben alırım ya ben alacağım ya.
Adamı vurma yoksa şey oluyor. Tamam Efe alsın bir göstersin. Ben de orada. Bir de arkadaşlar hemen sayıyor adam. Bakın şimdi ben vurayım. Vurdum bir tane. Şimdi hakem saymaya başladı. Çıkmam için yoksa onda da 10'a kadar sayıyor.
Çık buradan. Ana!
O hareket de güzeldi değil mi?
En ufacık bir hareket de geldi ya. Vurdu hemen.
Vurdun mu?
Yo vuramadım ya.
Ben onu alayım arkadaşlar. Bakın şimdi ben onu alacağım.
Sen al onu, ben de bunu biraz öldüreyim. O da Undertaker biraz kötü oynuyor ya. Bende de alakalı. Bak.
Hakem saymaya başladı.
Uf.
Bırak.
Sen vur şuna.
Ya. Arkadaşlar biraz kastığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Bakın şimdi ben bir de şuradan bir hareket göstereceğim.
Ben alayım da. Şunu şöyle bir vurayım. Dış. Aha. Vallahi yendiler.
Yendiler. Yendiler. Bakın vurduk ve yendiler.
Çünkü yabancı maddeyle vurduğumuz için.
Yabancı maddeyle vurunca yeniliyor. Biz de burada oyunu bitirelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi ilk roundluktu. Oyunu inşallah beğenmişsinizdir ve biz size yine her videonun altına attığımız gibi, her oyun videosunun altına attığımız gibi torrent oyun indirden indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.